Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bu videoda bir bilgilendirme videosu olacak esasında. Bildiğiniz gibi daha önce çıkarılan yönetmeliklerle önümüzdeki dönemde bireysel emeklilik sözleşmelerimizde birikimlerimizi teminat göstererek bankalardan uygun faiz oranlarıyla kredi çekebileceğimize dair bir takım düzenlemeler yapılmıştı ve bugün gelinen noktadan biraz bahsetmek istiyorum. Henüz bu uygulama başlamadı. Nisan ayında başlaması bekleniyor. Geçtiğimiz günlerde bir kurul kararı vardı. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurulu'ndan. Bu kurul kararı aslında sistemin nasıl işleyeceğine dair bir takım ipuçları barındırıyor bizler için ve burada sistem kesinlik kazandıkça sizleri bu uygulamayla ilgili bilgilendirmeye devam edeceğim bu YouTube kanalı içerisinde. Şimdi burada deniliyor ki dün alınan kararlarla aslında aksiyon alan bir takım emeklilik şirketleri var. Şu ana kadar iki tanesi bu konuda girişimde bulunmuş. Buradaki kurul kararı sayfasında bunu görebiliyoruz. İşte Türkiye Hayat Emeklilik Anonim Şirketi ve Anadolu Hayat Emeklilik Anonim Şirketi'nin iki tane fon uygulamaya koyacağı söyleniyor. Burada şöyle bir uygulama olacak esasında. Siz bankaya gittiğinizde bir kredi çekmek istediğinizde banka sizin bireysel emeklilik sözleşmenizdeki miktara bakarak onu teminat göstererek size daha uygun faize kredi verebilecek ya da kredi vermek için sizi uygun bulmuyorsa, riskli buluyorsa bireysel emeklilik sözleşmesi sayesinde bir miktar daha bu konularda kolaylık sağlanacağı anlaşılıyor. Fakat burada bizim canımızı sıkan nokta biraz da şu oluyor. Belki bu bir zorunluluk, bilemiyoruz ama buradan yola çıkarak şunu söylüyorlar. Diyorlar ki eğer sen bireysel emeklilik sözleşmeni teminat gösterip kredi çekiyorsan senin için artık biz bireysel emeklilik sözleşmesindeki paranın belli bir miktarını, belki de tamamını, bu sizlere verdikleri krediyle de değişecektir. Kredinin miktarıyla da değişecektir. Senin birikimlerinin artık senin tercih ettiğin fonlar içerisinde değerlendirilmesine biz izin vermiyoruz. Bizim tercih ettiğimiz fonlara geçecek bu para deniliyor. Tabii bunun altında yatan sebep biraz da şu. Banka burada katılımcının çok fazla riskli fonlara giderek aslında birikimini eritme ihtimalini de düşünerek böyle bir tedbir alıyor. Dolayısıyla şu ana kadar iki tane fon ortaya çıkartılmış. İşte nedir? Türkiye Hayat Emekliliğin Alacağın devri, merkezi alacağın devri temkinli değişken emeklilik yatırım fonu kuruyor. Anadolu Hayat'ta yine alacağın devri muhafazakar değişken katılım emeklilik yatırım fonunu kurmaya karar vermişler. Ve bu fonlar sizin paranızı bu fonlara geçirecekler. Dolayısıyla siz sözleşmenizdeki paranın tamamının belki de kredi karşılığında teminat gösterilen miktarını bu fonlarda değerlendirmek zorunda kalacaksınız. Dolayısıyla o kısmı esasında siz istediğiniz fona yatıramayacaksınız. Yani altın fonu alamayacaksınız, hisse senedi fonu alamayacaksınız. Dilediğiniz fonda değerlendiremeyeceksiniz. Tabii şu ana kadar iki emeklilik şirketi bunları çıkarmış, ancak süreç içerisinde uygulama başladıktan sonra bütün emeklilik şirketleri bu fonları devreye sokacaktır ve kredi çekenler, bireysel emeklilik sözleşmesini teminat gösterip kredi çekenler bu fonlara geçiş yapacaklar. Bu fonlar muhtemelen daha az riskli, daha çok devlet tahvili, özel sektör tahvili gibi sabit getiri ama garanti getiri vaat eden fonlar olacaktır. Risk oranları düşük olacaktır ve bu şekilde kredi çekmeniz sağlanacaktır. Tabii burada biraz da kendi görüşlerimden bahsetmek isterim. Esasında bireysel emeklilik sisteminde biz bir miktar birikim yapıyoruz. Aydan aya küçük küçük yatırımlarla uzun vadede büyük birikimler ortaya koymayı hedefliyoruz. Bunun için yola çıkıyoruz. Dolayısıyla burada çok uygun bir kredi faizi olmayacaksa bu uygulamanın bizim açımızdan hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla bunu da bir anlamda dile getirmiş olayım yetkililere karşı, yetkililerin bu konuda önlem alması açısından. Çünkü ben burada yaptığım birikimin istediğim fonda değerlendiremediğim zaman uzun vadede birikimimi artırmam ve daha fazla kazanç getirme ihtimalim elimden alınmış olacak. Dolayısıyla ya çok cazip faiz oranları olacak bunu yapıyorsam, yani şunu demek istiyorum. Diyelim ki bankaya gittim, tüketici kredisi çekeceğim. Şu anda piyasada medyan ortalama %3 ile veriliyorsa bu sayede bana %1 ile verilecek, belki 1,5 ile verilecek. Bu belki olabilir, düşünülebilir. Fakat bu olmayacaksa, yani attığımız taş ürküttüğümüz şeye değmeyecekse amiyane tabiriyle bunun hiçbirimiz açısından bir anlam ifade ettiğini ben düşünmüyorum ve özellikle bu tarz uygulamaların, yani birikimlerimizin zorunlu bazı fonlara devredilmesi sistemi tamamen kitleyecektir. Özellikle de Türkiye gibi yüksek enflasyonun olduğu ülkelerde zaten biz bireysel emeklilikte devlet katkısı fonları tarafından yeterince enflasyon karşısında yeniliyoruz. Bir de yatırdığımız ana para enflasyon karşısında yenilmeye kalkarsa bu sistemin hiçbir anlamı olmaz. O yüzden ben katılımcılara ve takipçilerimize Lütfen fayda ve zarar dengesini çok iyi gözetmenizi ve değerlendirmenizi kendiniz açısından istiyorum. Bu video bu kadarlıktı. Umarım bilgilendirebilmişimdir. Kafanıza takılanları videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaştırmayı unutmayın. Bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.